Beldelerin, mekanların, meskenlerin en güzeli, Belde-i Tayyibe, Nur Medine, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın diyarı. Hani baba oğul Umre'ye vardıklarında Nebi ziyarete gitmişler. Evlat babaya demiş ki baba, Medine neden böyle sıcak? Demiş ki evlat, Medine'de iki tane güneş var. Baba nasıl demiş. Evlat, birisi gökteki güneş, diğeri Ravza'daki güneş. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. İşte onun beldesi, onun diyarı. Ve evlerin en güzeli, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın evi, işte bir aile. Eşi efendisinin yüzüne bakıyor, solgundur, yorgundur, uykusuzdur. Zira halini biliyor, sabahlara kadar gözyaşı döküyor. Sabahlara kadar ibadet taat üzere ayakları şişiyor. Şimdi bizim hanımlar da bize bakıyor değil mi? Televizyonların karşısında gözü şişen eşler. Elindeki tele, telefon karşısında saatlerini geçiren eşler. Dayanamıyor. Diyor ki, ya Resulallah, Allah senin geçmiş günahlarını affettiği gibi gelecekte de korunmuştursun ya Resulallah. Masumsun ya Resulallah. Neden bu kadar ibadet ve taat, neden? Nebi Aleyhisselatü Vesselam eşinin bu ifadesi karşılığında şöyle buyuruyor. Ya Ayşe, efela ekunu abden şekura, şükreden bir kul olmayayım mı? Ayşem, şükreden bir kul olmayayım mı? Peki nedir şükür? Şükür nimeti vereni bilmektir. Nedir şükür? Nimetin sahibini razı etmektir. Nedir şükür? Nimeti sahibinin razı olduğu yolda kullanmaktır şükür. Yüce Yaradan ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le ezidennekum buyuruyor. Eğer şükrederseniz, eğer hamd ederseniz artırırım diyor Allah. Eğer nimetin farkında olursanız, nimeti vereni tanırsanız, nimeti verene secde ederseniz nimetimi artırırım diyor. Nimetin yani şükrün en muhteşem şekli de secdedir kardeşler. Onun için Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ayakları şişince kadar kıyamda duyuruyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam gözyaşları secdelerini ıslatınca kadar secdede duruyor. Onun için eşi ya Resulallah neden bu kadar eza, Neden bu kadar cefa dediği zaman ya Ayşe efela ekun abden şekura, Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı Ayşem? Bunca nimeti verene şükretmeyeyim mi Ayşem? Peki Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a göre en büyük nimet neydi? En büyük nimet imandı, iman. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir insan imana sahipse, bir insan yeterince rızka sahipse, bir insanda kanaat varsa bu insan kurtulmuştur buyuruyor. Eğer sabahleyin kalktığında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip de abdestini alıp sabah namazını eda ettim. Sonra er rızkı Allah diyerek Rabbinin verdiği o sağlık nimeti vesilesiyle rızkını elde etmek için yola çıktım. Sonra helalinden rızıkla eve döndüm ve Rabbinin sana ikram ettiği ilklerinden dolayı da kanaat getirip şükrettiysen ne mutlu sana. Dünyanın en bahtiyar insanı sensin. Çünkü aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, yiyip içip şükreden kul var ya, oturmuşsun, oturmuşsun yağ yedin, bal yedin, kebap yedin, yedin de yedin ama şükrettin. Allah Resulü buyuruyor ki, yiyip içtikten sonra şükreden, yemeği içmeyi terk edip de oruç tutan adam gibidir buyuruyor. Demek ki bir insan oruç tutarak aldığı sevap neyse, eğer sen de yediğin halde nimeti vereni biliyorsan, nimeti verene şükrediyorsan ne mutlu sana. Şükür, dil ile şükür, şu lisan ile şükür. Nedir? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah hamdolsun bu kadar nimet ihsan etti bana. Kalbin şükrü nedir o? Nimeti vereni unutmayacaksın. Nimet Allah'tandır diyeceksin. Kendi gücün değil, bileğin gücü değil, aklın değil, imkanın değil. Çünkü ve ma bikum min nimetin feminallah. Size ne verilmişse hep Allah'tandır. Hepsi Allah'ın Allah'ın ikramıdır. Allah'ın vermesidir. Yoksa kendi gücünle değil. Ve ma bikum min nimetin feminallah. Allah bize ne lütfetmiş ise, ne vermiş ise hepsi Allah'tandır. Sümme izâ messekumu'dur fe ileyhi tec'arun. Bazen de başımıza sıkıntı gelir, bazen de musibet gelir. Bazen bela musibet kapımızı çalar ya, bazen iki büklüm oluruz ya, bazen dertler musibetler bizi incitir ya, işte o zaman da Allah'a dönmekten başka, Allah'a sığınmaktan başka bir mercimiz mi var? Kime gideriz ki?
Başan bir bela bir musibet geldiğinde, gecenin ikisi üçü daraldığında, bunaldığında kim ellerini açarsın? Açsan da seni kim duyar ki? Kim senin feryadına cevap verir ki? Sümme izâ messekumu'd-durru. Sonra bazen sıkılırsınız, bazen daralırsınız, inlersiniz. Şu dünya onca genişliğine rağmen adeta nefes alamazsınız. Hani bazen dersiniz ya, daraldım, bunaldım, dünyaya sığmıyorum. İşte o anda fe ileyhi teç'erun. Allah'a dönmekten başka yapacak neyin var ki kardeşim? Yani nimet geldiğinde Rabbimize döner şükrederiz. Bela musibet geldiğinde de Rabbimize döner sabrederiz. Onun için iki gönül ehli, iki Allah dostu sohbet ederken ikisi de Belhi'dir. Şakiki Belhi, tacını tahtını terk eden İbrahim Ethem'e der ki, şükür bahsinizde ne yaparsınız? Yani rızık hususunda ne yaparsınız? İbrahim Ethem der ki, bulduğumuz zaman yeriz, bulamadığımız zaman da şükrederiz. Şakiki Belhi der ki, şu Belhin, şu Horasan'ın kedileri de böyle yapar. Buldukları zaman yerler, bulamadıkları zaman da sabrederler. Der ki, peki siz ne yaparsınız? Der ki, biz bulduğumuz zaman infak ederiz, buladım, bulamadığımız zaman da şükreder ve sabrederiz. İşte yiğide düşen vazife de budur. Bilirim ki hayrihi ve şerrihi min Allahi Teala. Beni doyuran da, beni aç bırakan da Allah'tır. Her şeyin sahibi Allah'tır. Geceyi gündüzü takdir eden Allah'tır. Sıhhatı da, afiyeti de, hastalığı da, belayı da, musibeti de takdir eden Allah'tır. Başıma ne gelmiş ise hepsi Allah'tandır der. Eyvallah ederim ve teslim olurum. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi efele kun abden şekura, şükreden bir kul olmayayım mı? Hele güzel kardeşler, hele şöyle bir düşünün. Bu asrın Müslümanı şöyle bir düşünsün. Yüce Yaradan'ın bizlere lütfettiği ve saymaya kalkışsak dahi icmalen toptan sayamayacağımız kadar nimetler ikram ihsan eden Yüce Rabbimize acaba şükrümüzü nasıl eda edeceğiz? İnanın ki şu anda bizim sahip olduğumuz nimetlere ne krallar sahipti ne de padişahlar sahipti. İnanın ki yirmi beş milyon kilometre kare toprağa hükmeden Kanuni Sultan Süleyman'ın sahip olmadığı imkanlara sahibiz.
Kanuni Sultan Süleyman'ın evinde musluk suyu yoktu. Şimdi biz bir düğmeye basıyoruz sıcak su, bir düğmeye basıyoruz soğuk su ve adına buzdolabı dedikleri bir demir yığını var. İçerisine her türlü her şeyini koyuyorsun. Yani o kadar nimet var ki, o kadar imkan var ki biz hangisine şükredelim? Oturuyorsunuz demir yığını, demir parçaları, adına araba diyoruz değil mi? Ama o demir parçası bizi götürüyor. O demir parçaları göklerde uçuyor. O demir par- parçaları denizlerde, deryalarda yüzüyor. Bu kadar nimeti verene acaba şükrümüzü eda edebiliyor muyuz ey Müslümanlar?